Dışa aktarma işlemi WordPress sitemizde bütün dosyaları, script dosyalarını, yazıları, sayfaları ve buna benzer bütün öğeleri yedekleyen bir sistemdir. WordPress'te bu tür dışa aktarma işlemlerini yapmak için sol tarafta yer alan menüden araçlar kısmında yer alan dışa aktar butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada gördüğünüz gibi bir takım opsiyonlar sunulmakta. Burada yer alan opsiyonlarda tüm içerik dediğimizde altında yer alan açıklamada olduğu gibi yazılar, sayfalar, yorumlar, özel alanlar, etiketler, dolaşım menüleri ve özel yazıları yedekleyecektir. Ancak sadece yazıları yedeklemek istersek yazılar opsiyonunu seçip burada yer alan kategorileri, yazarları, yani hangi yazarın yazmış olduğu yazıları yedeklemek istiyorsanız onlar, başlangıç ve bitiş tarihleri veya durumu belli olanlar, yayınlanmışlar, zamanlanmışlar, taslaklar, bekleyenler, özeller gibi opsiyonlar sunulmaktadır. Sayfalar dediğimizde de yine hangi yazar tarafından sayfa oluşturulmuş, başlangıç ve bitiş tarihleri, yine duruma göre seçimler yapabilirsiniz. Bu işlemde genelde tüm içerik seçilir. Seçim işlemi tamamlandıktan sonra aktarım dosyasını indir diye bir işlem yapılır. İnen dosya X M L formatında dosyadır. Bunu açıp hızlıca bir inceleyelim. Açılan, açılan X M L dosyası görmüş olduğunuz gibi bir takım tanımlamalardan, etiketlerden oluşuyor. Sitemizle ilgili bir takım veriler, yazar isimleri, eklemiş olduğumuz resimler, sayfa içerikleri, dosyalar, sayfa içerikleri ve diğer bütün tanımlamalar kaydedilecektir.